Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Büyük Orta Doğu Projesi komplo teorisi midir? Shalom gazetesinde yazan Denis Ojalvo, beş Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan Liz Truss ve Siyonizmin Asıl Hedefi konulu yazımla ilgili olarak bir mesaj gönderdi ve yazıma cevap teşkil eden Nil'den Fırat'a Büyük İsrail Devleti Safsatası başlıklı yazısını paylaştı. Ojalvo mesajında, değerli Aslan Bey, bu iddianın temeli Tanrı'nın Hazreti İbrahim'le yaptığı akittir. Bildiğiniz gibi Hazreti İbrahim'in zürriyeti Hazreti İsmail ve Hazreti İshak üzerinden devam etti. Hazreti İshak lakabı İsrail olan Hazreti Yakup'un babasıdır. İsrailoğulları da günümüz Yahudilerinin atalarıdır. Özetle Nil'den Fırat'a olan arazi her iki oğluna mirastır. Sadece Yahudilere değil. Bununla beraber Tanrı'nın Musevi dininin müessisi olup Hazreti Musa'ya İsrailoğulları için tahsis ettiği alan çok daha dar olup tarihi Kenan iliyle sınırlıdır dedi. Ojalvo, Shalom'da yedi Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan yazısında da Nil'den Fırat'a Yahudi Devleti masalının Arap devletlerinin İsrail'i Türkiye için stratejik bir tehdit olarak algılatmak ve tüm İslam dünyasının Arap milliyetçiliğinin davasını gütmeye seferber etmek için kullandıkları bir saptırma olarak değerlendirilmesi doğru olacaktır görüşlerini ileri sürdü. Ojalvo kişisel olarak bu bakış açısına sahip olabilir ancak benim kaynağım Arap devletlerinin İsrail'e karşı dinsel dayanışma için ortaya attıkları iddialar değildir. Benim kaynağım doğrudan Tevrat, Yahudi yazarlar ve Büyük Orta Doğu Projesi'dir. Tevrat'tan Akdeniz'den Fırat'a kadar uzanan topraklar İsrail oğullarına vaat ediliyor. Büyük Orta Doğu Projesi ise yirminci yüzyılın başında İngiltere'nin projesi olmakla birlikte daha sonra A B D ve İsrail tarafından ele alındı. A B D'de bu proje Başkan Yardımcısı Wilkie tarafından Tek Bir Dünya adı altında kitap olarak da ortaya konulmuştu. Kitap bin dokuz yüz elli bir yılında Türkiye'de de yayınlanmıştı. İsrail'de hemen ardından Mossad vasıtasıyla bir plan geliştirmişti. İsrail yazar Shalom Nakdimon verdiği bilgiye göre Osmanlı'ya ihanet eden Bedirhan'ın torunu Kamuran Ali Bedirhan, Paris'teki İsrail Büyükelçiliği'nde istihbarattan sorumlu Yarbay Bin David'le görüştükten sonra bin dokuz yüz elli sekizde Savak'ın daveti üzerine Tahran'a yerleşti. Orada Lübnanlı politikacı Samih Sulh'le tanıştı. Sulh, Bedirhan'a Suriye, Irak ve Lübnan'ın federal birlik halinde birleşmesi, daha sonra bu birliğe Kürdistan, Hicaz, Yemen, Türkiye ve İran'ın katılması ve nihayet ilk fırsatta İsrail'in de birliğe dahil edilmesi hakkında fikirlerini anlattı.
Mossad temsilcisi Bin David Bedirhan'a sulhün planına yeni bir fikir eklemesini önerdi. Bu fikir Arap Birliği kavramının yerine Orta Doğu Birliği kavramının kullanılmasıydı. Büyük Orta Doğu diye karşımıza çıkan proje bin dokuz yüz elli sekizde Sami Sulh ve Kamuran Bedirhan'ın hatırlatmasıyla Mossad'ın geliştirdiği İngiltere ve A B D vatandaşı Yahudi tarihçi Bernard Lewis'in A B D Başkanı Baba Bush döneminde başdanışman olarak son şeklini verdiği bir tasarımdır. Büyük Orta Doğu Projesi, Türkiye dahil yirmi iki İslam ülkesinde haritanın değiştirilmesi, Türkiye, İran, Pakistan, Irak, Suriye, Ürdün ve Suudi Arabistan'ın parçalanmasına dayalıdır. Büyük Orta Doğu Projesi'ni uygulayan A B D, Kuzey Irak'tan sonra P K K terör örgütünü destekleyerek Suriye'nin kuzeyinde de bir devlet kurmaya çalışıyorsa ve bu durum Türkiye'yi daha şimdiden tehdit ediyorsa, Türkiye'nin nüfus yapısı da bu projeye uygun olarak değiştiriliyorsa, bütün bu yapılanların Nil'den Fırat'a Büyük İsrail Devleti kurmak için değil de mevcut İsrail'i korumak adına planlandığı veya Araplar tarafından ortaya atılan bir komplo teorisi olduğu söylenebilir mi? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.